Ne yapacakmış Paşa Hazretleri keresteyi keremiti? Şahin!
Buyur baba.
İlyas'la konuştum. Keresteci İlyas. Sen bağ evini, ahırı filan düzelteceğim demişsin ona. Doğru?
Evet baba.
Ben oraya kimse adım atmayacak demedim mi?
Dedin baba. Ama nedenini söylemedin.
Size hesap mı vereceğim ulan? Paşa gönlüm öyle istiyor. Var mı bir itirazınız?
Benim var.
Şahin oğlum.
Bak, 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 bak. Çok güzel. Meryem Hanım. Yetiştirdiğin evlatla gurur duyuyor musun? İyi bak. Bak, bak. Yetiştirdiğine bak. İyi bak. Benim soframda oturup benim ekmeğimi yiyor. İtirazı olan var mı deyince de var diyor. Vay vay vay. Şahin Bey. Çok merak ettim doğrusu. Ne yapacaksınız orayı?
Butik otel.
Yok ya. Sonra?
Baba alay edeceksen
Çok özür dilerim Şahin Bey. Affedersiniz. Kaldığınız yerden devam edin. Butik otel diyordunuz.
atlı tur falan düzenleyeceğim. Hafta sonları. Hem sofradan da bir boğaz eksilmiş olacak. Ben de kendi ekmeğime bakacağım.
Öyle mi paşam? Evi yolu ayırıyorsun yani. Ve bize bir şey söyleme gereksinimi de duymuyorsun. Biz kimiz ki zaten? Niye söyleyesin ki? Kereste İlyas'tan duyarız. Açılışa davetli miyiz Şahin Bey? Ha?
Baba yıllardır öyle boş duruyor orası. Evde ahırda bakımsız.
Avukatı mısın, ortağı mı? Kapa çeneni.
Baba sen neden Yusuf'u azarlıyorsun ki?
Azarlarken sana mı soracağım lan? Zıpır!
Kudret gözünü seveyim.
Meryem Hanım, gurur duyuyor musun oğlunla? Göğsün kabarmıştır ha? Bak, oğlun ekmek derdine düşmüş. Parayı nereden bulduğunu bile sormayacağım. Sen üç beş kaçırmışsındır zaten, öyle değil mi?
Ben kredi aldım bile.
İyi. Peki. Yap ulan. Yap bakalım. Nasıl yapıyorsun? Ben de çok merak ediyorum. Gücün, kudretin varsa yap da görelim bakalım hadi.
Tehdit mi ediyorsun baba? Bu ne demek şimdi?
Sus! Sana sus dedim! Sus!
Sen neden dönüp dönüp Yusuf'a çatıyorsun baba? Ha? Senin derdin benimle.
Kalkın lan şu sofradan. Kalkın, beni delirtmeyin. Gidin! Defolun! Defolun!
Oğlum, oğlum.
Çık!
Şahin.
Bırak be! Sabah sabah asabımı oynatıyorlar.
Kudret gözünü seveyim.
Sus kadın! Sus! Sen sus!
Aferin. Vallahi bravo. Her gün gibi, her sabah gibi bugünü de zehir ettin. Aferin sana.